Hayatta bir kadın olarak kendini öne çıkarmanın yolları. Her kadının hayatında bir an gelir, o an farkına varır. Çok uzun zamandır geride durduğunu fark eder. Beklentilerin, korkuların, başkalarının ne düşündüğüne dair gürültünün arkasında kalmıştır. Ve sonra bir şey değişir, içindeki sessiz bir ses fısıldar. Zamanı geldi. Kendini öne çıkarmak, başkalarını itmek anlamına gelmez. Bu, sonunda ait olduğun yerde, ışığın altında durmak demektir. Sesin titrerken bile konuşmayı seçmektir. Kimse inanmasa bile hayallerine evet demektir. Yıllarca kendini küçümsediğin için kendini affetmek ve güç ile yumuşaklığın aynı kalpte var olabileceğini öğrenmektir. İleriye attığın her adım, sana zarar verene hayır, seni iyileştirene evet demektir. Bu dünyadaki yerini geri alıyor musun? Liderlik etmek için mükemmel olmak zorunda değilsin. Sadece orada olman ve ayağa kalkacak kadar cesur olman yeterli. Çünkü kendini öne koyduğunda, diğer kadınların da aynısını yapmasına izin vermiş olursun. Dimdik dur. Yumuşakça konuş. Tüm ışığınla parla. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, bugün bunu duymaya ihtiyacı olan başka bir kadınla paylaş. Birlikte büyüyoruz. Birlikte yükseliyoruz. Unutma, senin ışığın önemli. Bir sonraki güç ve umut mesajında görüşmek üzere.